Önce biraz katılımcı bekleyelim.
Açık ayran.
Ardından da
Ha? Ayran mı? Ayran ayran. O hiç değil.
içeceği devamını isteyebilirsin.
Ayran.
Sıkıntı yok.
Ha o onda bir sıkıntı yok değil mi? Tamam.
İçebilirsin istediğin kadar.
Tamam.
Birini Serkan abi.
Bekle, ben söyleyeceğim.
Yumurta ustası olarak değerlendir. Bilmiyorum, bazıları iyi yer. Sanayide tost yeriz bitirdim.
Evet. TikTok, Instagram, YouTube canlı yayınımıza hoş geldiniz. İstanbul Tuzla Bafra Pidecisi'ndeyiz. Bu akşam yine bir yarışmayla hep beraber birlikte olacağız. Yarışmamız yarışmacının kaç pide yiyebileceğine göre ortalama bir saat sürecektir. Alaoğlu hoş geldin. Aleykümselam. Evet, İstanbul Tuzla Bafra Pidecisi. Şu an saatlerimiz dokuzu gösteriyor. Yarışmacımız hazır. Yarışmacılar, yarışmacımızın pideleri hazır. Biraz yarışmacımızı tanıyalım. Salim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Salim, nereden katılıyorsun?
İstanbul Esenler'den katılıyorum.
Hoş geldin. Kaç tane yiyebileceğine inanıyorsun Salim?
on tane yiyebileceğime inanıyorum ya.
on tane yiyebileceğini düşünüyorsun.
Evet, inanıyorum. Düşünüyorum.
Biz de sana başarılar diliyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Eğer hazırsan ben pidelerini önüne göndereceğim.
Tamam.
Evet. Yarışmamız bir saat sürecektir. Yarışmacı önünde seçmiş olduğu içecek ve mezelerle etap bitirmek zorunda. Yani kazanmak istediği etabı bitirmek zorunda.
Göz, gözüne ne zaman olduysa
Pideleri verebilirsiniz yarışmacıya.
bir hafta sürdü mü? Kaç gün gözün açılmadı?
Evet, TikTok, Instagram, YouTube, Facebook hoş geldiniz.
Damla iyi geldi.
İstanbul Tuzla Bafra Pidecisi.
Damla.
Salim'le yarışıyoruz bugün.
Baş, baş, başka bir şey kullandın mı?
Salim Bey'le yarışıyoruz.
Kullanmadın.
Kendisi on pide yiyeceğini, bu yarışmayı kazanıp otuz bin T L büyük ödülü bizden alıp buradan gideceğini söyledi.
Sadece damla. Söküyorum sana ne?
Biz de inşallah dedik.
On tane bir hafta sürdü diyor ama
Dün akşamki yarışmacı diyor ki abi çok güzeldi de aç gelmeseymişim iyiydi dedi. Bak, iki gün yemek yememiş bu arkadaş. Bak şu an Instagram'dan yazıyor. Ee, ben de sana ilk başta aynı şeyi söylemiştim Alaoğlu. Keşke o kadar aç gelmeseydin. Otomatikman bir gün bile olsa mide küçülüyor. Ee, bizim amacımız, yani bizim düşündüğümüz beklentimiz yarışmacıların kazanması yönünde. Kazanmanı isterdim. Çok sevinirdim ama, e, bu kadarmış. Evet.
bir damla
Salim. Hazır mısın?
<clears throat> Hazır.
Daha önce Bafra pidesi yedin mi?
Hayır, hiç yemedim.
Başlayabilirsin. Evet, süremiz başladı.
Salim başladı birinci pidede ve Instagram, TikTok ricam yayını paylaşalım ve beğeni atalım ki e, daha çok kişi şahit olsun şampiyonluğa. Ertincen selam, aleyküm selam, hoş geldin. Fenerbahçe Official kaç kaç
Dakikada yiyecek.
yok, sallama abi, nasıl salladın hemen ya? Çözemedim Fenerbahçe ne yazmak istediğini çözemedim. Heh, kaç dakikada yiyecek demiş. Bir saat süresi var. Bir saat içerisinde kaç pide yerse onun üzerinden ödül alacak. Aytinjen abi. Efendim abi. Evet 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 evet. Arkadaşa başarılar diliyorum demiş. Dün akşamki yarışmacımız yazmış. Kolayı şekersiz tercih edebiliyor muyuz? O, edebiliyor muyuz demiş yarışmacımızın bir tanesi. İstediğinizi içebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şu ana kadar bir şampiyonumuz vardı biliyorsunuz. Mira Hanım. Mira Hanım kırk dakikada on pide yiyerek bizden otuz bin T L ödülü aldı ve gitti. S K S K otuz yedi yetmiş dört abi adım ne demiş. Bana mı soruyorsun, yarışmacıya mı? Fenerbahçe beni takip eder misin demiş. Fenerbahçe S K'yı takip edecekmişsin. Evet sevgili dostlar, İstanbul Tuzla Bafra Pidecisi'ndeyiz. Salim Bey ile yarışıyoruz bugün. Salim Bey ikinci dakikanın onuncu saniyesinde birinci pidenin yedinci dilimini yiyor. Hatta altıncı ile yedinci dilimini aynı anda yiyor. Ben bu yeme şeklini bir yerden hatırlıyorum. Güzel başladı, güzel gidiyor. Murat Molla pide fiyatı ne kadar demişsiniz. Instagram, Twitter, Facebook, YouTube ve web sitemizden menümüze ulaşıp görsellere ve fiyatlara ulaşabilirsiniz efendim. Tek tek fiyatları saymamın bir mantığı yok şu an. Evet, İstanbul Tuzla Bafra Pidecisi'nde bugün Salim Bey ile birlikteyiz. Büyük yarış için Salim Bey ile yarışıyoruz. iki dakika elli beş saniye oldu ve Salim Bey güzel gidiyor aslında. Eğer, eğer otuz saniye içerisinde elindeki dilimi de bitirirse erkeklerde bir pidenin rekorunu kıracak. Bir pide süresinin rekorunu kıracak. Çünkü üç dakika kırk saniyeden önce erkeklerde pide yiyebilen olmadı. Mira Hanım iki dakikada bir pide yedi.
Ama erkeklerde üç dakika kırk saniyenin altına kimse düşemedi. Münevver Uğurlu, hoş geldiniz. Size de merhaba efendim. Evet, başlıyoruz. Evet, erkeklerde üç dakika otuz bir saniye ile üç dakika otuz bir saniye ile Salim erkeklerde bir pide yemenin süresini doldurdu. Güzel bir rekor kırdı. Ve ikinci pideye geçti Salim. Salim ikinci pideye geçti. Evet.
Dediğim gibi ben bu işi
Bir paylaşım alabilir miyim arkadaşlar? Paylaşım yapar mısınız rica etsem? Canlı yayınları paylaşıp sayfayı beğenirseniz memnun olurum. Yarışmaların tam videosu YouTube kanalımızda yayınlanmaktadır. Oradan takip edebilirsiniz.
ben
YouTube.
bilmiyorum.
Evet sevgili dostlar, İstanbul Tuzla Bafra Pidecisi'ndeyiz. Çılgınlar gibi yarışıyoruz. Çılgınlar gibi yarışmalar düzenliyoruz. Salim de ilk defa Bafra pidesi yiyormuş. Bence beğendi. Gayet güzel gidiyor. Nahit Örki. Ben gelsem hepsini bitiririm demiş. Gel bitir. Gelip bitirebilirsiniz arkadaşlar. Biz bitirene niye bitirdin demedik. Neden bitirdin demedik. Demeyiz. Evet, dört dakika elli dört saniye ve Salim ikinci pidenin dördüncü ve üçüncü dilimini aynı anda yiyor. Efendim İstanbul Tuzla'dayız. İstanbul Tuzla'dayız. Yaş sınırımız yirmi.
Neden bahsetmiyorum
Yaş sınırımız yirmi. İstanbul Tuzla Bafra Pidecisi. Yaş sınırımız yirmi yarışma için. Yarışmanın detaylarını, önceki yarışmacıları ve yarışmayla ilgili bilgileri Instagram adresimizden alabilir. Başvurularınızı oradan yapabilirsiniz efendim.
Yok canım.
Doğru. Teşekkür ederim Pınar Kökçü. Ben de yaşım yetse gelirdim, on beş yaşındayım demişsin ve yirmi tane yerim diyorsun. Seni bravo. Evet, reklamlar. Tabii öyle bir şey yok. Abi demiş, oruç nasıl geçiyor, dayanabiliyor mu? Hem de nasıl. Hem de nasıl.
Evet, Instagram, TikTok, YouTube. Arkadaşlar yayını bir paylaşıp beğeni atarsak memnun olurum. Evet, altı dakika otuz beş saniye ve Salim ikinci pidesinin dördüncü diliminde gayet güzel ilerliyor aslında. Süresini güzel kullanıyor. Nahit demiş ki buranın pidesi güzel oluyor. iki üç defa gitmiştim. Eyvallah, afiyet olsun. Erdem demiş ki direkt on tane yesek olur mu? Olur, niye olmasın? Selamünaleyküm, kolay gelsin. Yarışma süresi ve adet yemesi gerekir kardeşim demiş Galip Bey. Galip Bey, e, yarışma detaylarını Instagram adresimizden incelerseniz çok daha sağlıklı olacaktır. Instagram adresimizden incelerseniz, başvuruyu da oradan yaparsanız çok daha sağlıklı olacaktır. İstanbul Tuzla'dan yayın yapıyoruz. Yerimiz İstanbul Tuzla'da Bafra Pidecisi. Nait Örki başarılar dilerim abiye demiş. Eyvallah Nait. Kadir Uren. Kaç tane yersek kaç para demiş. Kaç tane yerseniz o kadar para. Yarışma detaylarını Instagram adresimizden öğrenebilir. Önceki yarışmaların videolarını seyredebilir ve oradan başvurularınızı gerçekleştirebilirsiniz. Randevu oluşturabilirsiniz. Ben teşekkür ederim Galip Bey. Erdem Bey teşekkürler. İyi yayınlar demiş. Taner Aydoğdu. Kaçıncı yiyor arkadaş demiş. sekiz, sekiz dakika on yedi saniye ve Salim ikinci pidenin yedinci dilimini yiyor arkadaşlar. Salim ikinci pidenin yedinci dilimini yiyor. Gayet de güzel gidiyor. Süreyi de güzel kullanıyor. Evet, canlı yayını paylaşabilirseniz sevinirim. Burada pide yemenin keyfi başka yerde yok demiş Menderes Bey. Menderes Bey teşekkür ediyorum bizi tercih ettiğiniz için. Lezzetimizden hiç şüpheniz olmasın. Hep böyleydi, böyle de devam edecek. Afiyet olsun.
Aha.
Rüzgar demiş ki ayran içme şişidir. Beyaz giyme tanırlar demiş. Beyaz giyme tanırlar. Salih yaparsın kardeşim, güveniyoruz sana demiş. O Melik. Melik Yılmaz. Evet, senin taraftarlar geldi herhalde Salih. Kimsenin sesi çıkmıyordu.
Abi ben Samsun'da yaşıyorum. Bizim buranın pidesi o kadar büyük ki bayılıyorum. Evet, Bafra pidesi doksan santimdir. yüz seksen beş gram hamurdan ve yüz on gram iç malzemeden oluşmaktadır. Uzun Recai demiş ki sadece Bafralılar mı yiyor? Hayır. Bafralılardan daha çok yiyen var. Abi sekiz pide yersek yedi bin lira mı? Evet. Evet, İstanbul Tuzla Bafra Pidecisindeyiz arkadaşlar. Salim Bey ile yarışıyoruz bu akşam ve Salim Bey onuncu dakikanın dördüncü saniyesinde ve ikinci pidenin son dilimini yiyor. Kadir Unen demiş ki ben sekiz pide yerim. Arkadaşlar kendine güveni olan arkadaşlarımız tabii ki, e, Instagram adresimizden başvurularını yapabilir. Şaka şaka, daha büyük amcamın dükkanı var Bafra'da, pideler bir metre demiş. Yani Taner, normal şartlarda Bafra pidesinin orijinal boyutu doksan santimdir. Tabii bunu bir metre yapan da var, kırk santimde yapan da var ama orijinali araştırıp bakabilirsiniz, doksan santimdir efendim. <coughs> Evet, on dakika elli saniye ve Salim Bey ikinci pidesini bitirdi. Üçüncü pidesinin birinci ve ikinci dilimini yiyor. Bir dilimini yiyor, bir ötekinden ısırıyor, bir berikinden ısırıyor. Bakalım nasıl gidiyor. Kadir Ünen aynen. Nahit Örki abi nerelisin demiş. Kim? Ben mi? Ben Sakaryalıyım. Yarışmacımız Mersinli. Nurgül Hanım geldiler. Hoş geldiler. Kadir Unen kaç tane yersek üç bin T L demiş. yedi tane yerseniz üç bin T L efendim. yedi tane yerseniz üç bin T L ödül ve girişte verdiğiniz üç bin T L'yi de size iade ediyoruz. Yayın donuyor demiş Galip Bey. Ee, ya zannedersem buranın hatlarında bir sıkıntı var. Bakın telefonun bir tanesini mobilden açtım. Bir tanesini Wi-Fi'den açtım. Bir tanesini uydudan çekiyorum abi. Ona rağmen <laughs> donma var diyorsunuz. Selam, iyi yayınlar. Nurgül Hanım, aleyküm selam. Hoş geldiniz tekrar. Nahit Örki. Hmm, abi ben de bir ara geldiydim İstanbul'a, aslen Muğla'lıyım demiş. Ben de Muğla'ya çok gelmiştim. Severim Muğla'yı.
Salih abinin kaç tane kaldı demiş. Kadir. Vallahi var ya elli kişi var. elli kişinin sorusunu bir tek sen sordun. Menekşe Irmak. Bence on tane yiyemez gibi diyor. Bence yer. Vallahi Erol Bey, dediğim gibi elimden geleni yapıyorum ama eee, yani dediğim gibi hakikaten şu anda üç şeyden yayını farklı farklı açtım. Mobilden açtım, Wi-Fi'den açtım. Bir de uydudan kendim internet çektim. Ondan açtım. Yine de donuyor yani. Telefonlar çok kaliteli, ondandır. Paşa oğlu Serdar. Aslan kardeşim benim demiş. Evet, aslan kardeşin şu anda on üçüncü dakika on yedi saniyede üçüncü pidenin dördüncü diliminde. Nurgül Hanım demiş ki çok güzel yiyor maşallah demiş. Muhtemelen on taneyi bitirecek bu arkadaş demiş. Nurgül Hanım on üç dakika otuz saniye oldu. <laughs> Valla benim suçum yok Nurgül Hanım. Motivasyonu sağlamak zorundayım. Yani siz böyle yaparsanız olmaz ki ama. Yer kardeşim benim demiş Paşaoğlu Serdar. İnşallah yer. Ben de yemesinden taraftarım. Ben Salim'i tutuyorum bu akşam. Paşaoğlu Serdar demiş ki çok su içme kardeşim demiş. Nurgül Hanım demiş ki gördüğümüzü söylüyoruz. Evet, ben de gördüğümü söylüyorum. Adam yer. Bu adamın on taneye kadar devamı var. Evet, Salim Bey üçüncü pidenin üçüncü diliminde. Filiz Hanım demiş ki bence yiyemez çünkü çok su çok ayran içiyor. Pideye odaklansın demiş Filiz Hanım. Nurgül Hanım demiş ki bitti bitti demiş. Pide bitti değil mi Nurgül Hanım? Evet. Evet, on dört dakika ellinci saniyedeyiz. on dört dakika ellinci saniyedeyiz. Salim Bey üçüncü pidenin üçüncü diliminde. Filiz Hanım demiş ki inşallah kazanır. İnşallah kazanır arkadaşlar. Ben de kazanması taraftarıyım. İnşallah kazanır. Evet, erkeklerde bana bir şampiyon lazım. Erkeklerde bana bir şampiyon lazım. Ben de kazanmasını istiyorum. Bayanlarda bir şampiyonumuz var. Mira Hanım. Hem süre rekorunu kırarak hem pide yeme yarışmasının rekorunu kırarak Alaoğlu diyor ki üç deme moralim bozuluyor. <laughs> Dün akşamki yarışmacı. üçte kaldıydı ya, üç deme moralim bozuluyor demiş. <laughs> Bozulmasın kardeş ya. Kadir Unen yedi. Abi şaka maka ben sekiz tane yerim demiş. Arkadaşlar bakın şöyle söyleyeyim. Ee, oradan bakıldığı zaman tamam mı? Herkes bunu zaten yiyebileceğini söylüyor. Ondan yana sıkıntı yok. Ama buraya geldiğiniz zaman nedense iş değişiyor. Ben anlamadım. Çözemiyorum. Adam bugün beni aradı. Ben dedi Kırklareli'ndeyim dedi. Bir saat oradayım, yarışmaya alabilir misiniz beni dedi. Ya Kırklareli'nden çıkmış yarışmaya geliyor. Dedim alamam. Başvuru yapman gerekiyor. Randevu alman gerekiyor. Abi oraya Tuna Tavus gelse on taneyi birden yer demiş. Tuna Tavus gibi üç tane gelsin yine yiyemez arkadaşlar. Tuna Tavus gibi buraya üç tane gelsin yine yiyemez. Tuna Tavus da yiyemez. Paşaoğlu Serdar, Salim kardeşim yavaş acele etme demiş. Nurgül Hanım ellerinize sağlık. Yine başladınız çalışmaya. Arkadaşlar canlı yayınları bir paylaşabilir miyiz rica etsem? Canlı yayınları bir paylaşalım. Yoksa yayınları yenilemek zorunda kalırım. Evet. İstanbul Tuzla Bafra Pidecisi'ndeyiz. Saatlerimiz yirmi bir yirmi beşi göstermekte ve bu akşam Salim Bey ile yarışıyoruz. Salim Bey on yedinci dakika yedinci saniyesinde üçüncü pidenin dördüncü diliminde. Daha vaktim var kardeşim diyor Paşaoğlu Serdar. Arslan Erkmen bir tepside kaç tane var demiş. Her bir tepside, tepsi dediğiniz gerçi size oradan tepsi gibi gözükebilir. Onlar her biri birer tabak. Ee, her birinde birer, birer pide var. Nait Örki demiş ki Tuna Tavus içinden geçer. Yanından bile geçemez. Tuna Tavus on pideyi yiyemez arkadaşlar. Tuna Tavus gibi iki tane adam gelsin yine yiyemez. Yani yediklerine bakmayın, cüsselerine bakmayın, yiyemezler. Nurgül Hanım demiş ki yenilemeye gerek kalmayacak. Ben birazdan buraya üç yüz kişiyi yığacağım demiş. Vallahi bravo. Bir tepside kaç tane var? Bir tane. Evet, İstanbul Tuzla Bafra Pidecisi. Salim Şu anda on sekizinci dakika on sekizinci saniyesinde ve üçüncü pidenin dördüncü bile diliminde ısrar ediyor. Ee, Kadir Ünen demiş ki ya harbi yer adam elli nadıl yiyor demiş. Ya arkadaşlar nadılla Bafra pidesi veya pide gibi şeyler bir değildir. Nadıl dediğiniz şeyi de hiç sevmem bu arada yani onu da nasıl yiyorlarsa. Kadir Ünen demiş ki oh otuz bini kazandı herhalde. Ne yapacak o parayı demiş. İstediği gibi kullanabilir. Abi bir buçuk kıymalı ne kadar oldu demiş. Valla şu an sisteme bakmam lazım. Sisteme bakmam için kalkmam lazım. Kalkmam için yayının sonlanması lazım. O yüzden bir ara anlatırım sana. Bir tepside pilav yiyor demiş. Ya yiyebilir ama ben Bafra pidesini yiyemeyeceğini söylüyorum. Yani defalarca da bunu söyledim. Tuna, Tuna Tavus değil, Tuna Tavus gibi üç tane adam gelsin on tane Bafra pidesini yiyemez. Moonlight Grill. Burası İstanbul Tuzla. İstanbul Tuzla Bafra Pidecisi. Salim Bey ile yarışıyoruz bu akşam. Salim Bey on dokuzuncu saniye, kırkıncı, on dokuzuncu dakika kırkıncı saniyede ve üçüncü pidesinin beşinci dilimiyle göz göze. Paşaoğlu Serdar çok ayran su içme demiş.
Ben iptalim ya.
Moonlight Grill. Efendim?
Ben iptalim.
Nasıl iptal?
Vallahi iptalim ya. Tıkandım, midem bulanıyor.
Ciddi olamazsın.
Vallahi ya.
Evet arkadaşlar, yirminci dakika onuncu saniye. Salim Bey üçüncü pidede yarışmaya devam edemeyeceğini söyledi. Evet, üçüncü pidede yarışmaya devam edemeyeceğini söyledi. Kendisine teşekkür ediyoruz.
İmkanı yok.
Yarışmaya katıldığından dolayı. Salim Bey, hava almaya çıkabilirsiniz.
Var.
Teşekkür ederim size.
Evet.
Pidelerinize birazdan kalanları paketlettireceğim, size göndereceğim.
Evet.
Evet, Nurgül Hanım.
Serkan abiyle iddiaya girmiştik ya.
Ha?
Serkan abiyle.
Ha? Abi yok, imkanı yok ya.
Altı tane yedi yedi bir adam.
İmkan.
Nurgül Hanım yine yanılmadı.
Kızı izlemedim ya.
Ya o kız, ben ona inanmıyorum ya. Yanlış anlama da o fena bir şey ya.
Canlı yayını izlesene ya. Yok, YouTube'da canlı yayını var.
Ha biliyorum biliyorum ama yani şakasına söyledim de.
Telefonunu alabilirsin.
Biliyorum.
Serkan abi çok umut besliyordu sen sana.
Vallahi ben de besliyordum açıkçası.